Merhabalar arkadaşlar. Basınç ünitesinin 3. videosunda beraberiz. Sıvılarda basınç kuvveti konusuna başlıyoruz. Sıvılarda basınç kuvveti şöyle bulunuyor arkadaşlar. Basınç neydi? Birim yüzeye etki eden dik kuvvetti. Kuvvet ise demek ki basınçla yüzeyin neyidir? Çarpımıdır. Yüzeyin tam ortasındaki bir yüzeyin tam ortasındaki basıncı hesaplıyoruz arkadaşlar. Tam ortasındaki sıvı basıncı bulunup bakın yüzey alanıyla çarpılır. Yüzey alanı ile ne yapılır? Çarpılır diyoruz. Şimdi bir kabın arkadaşlar bir tabanı vardır. Bir de yan yüzeyleri vardır. Mesela bir KL yüzeyi, LM yüzeyi, MN yüzeyi. Diyelim ki kabın da derinliği H kadar olsun. Yüzey alanlarını da verelim. 2S, S, 3S olsun mesela. Şimdi ne yapacakmışız? Bakın KL yüzeyi bulunurken, KL yüzeyine etki eden sıvı basınç kuvveti bulunurken yüzeyin tam ortasındaki sıvı basıncını hesaplıyoruz. Bakın tam ortasındaki sıvı basıncı ne kadardır? H bölü 2 kadardır arkadaşlar. H bölü 2 dG'dir. H bölü 2 dG sıvı basıncını bulduk yüzeyin tam ortasındaki. Ama yüzeyin tam alanıyla çarpıyoruz. 2S ile çarpıyoruz. Aslında biz ortalamasını buluyoruz. En altı ile en üstünün ortalamasını bulup tam yüzey alanıyla ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Şimdi LM'yi bulurken ne yapacağız arkadaşlar? Bakın LM bulunurken tam ortasındaki basınç HDG kadar. H derinliğinde. Sıvı basıncı HDG ile bulunuyordu. Taban alanıyla ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. MN'yi bulalım. Bakın tam ortası. Tam ortası ne kadar derindedir? Yine H bölü 2 dG basınç vardır. FMN bulunurken arkadaşlar H bölü 2 dG basınç vardır. En son yüzey alanı 3S ile ne yapıyoruz? Demek ki çarpıyoruz. Basınç bulunup yüzey alanıyla ne yapılır arkadaşlar? Çarpılır diyoruz. Demek ki mesela MN yüzeyindeki basınç kuvveti daha fazlaymış. KL ile LM birbirine ne oldu? Eşit çıktı dedik. Mesela soru haline getirelim. FMN büyüktür. FKL FLM'ye nedir? Eşittir diyoruz. Sıvı basıncını bulup yüzey alanıyla ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Mesela bakın. Bir tane kapta sıvı olsun. H yüksekliğinde D özkütleli bir sıvı olsun. Ben diyor bu kabın içerisindeki sıvıyı daha geniş alanlı bir kaba dökersem diyor.
Daha geniş alanlı bir kaba ne yaparsam dökersem. Tabandaki sıvı basıncı nasıl değişir? Sıvı basınç kuvveti nasıl değişir diyor. Bakın hemen soruya başladık. Soru çözmeye başladık. Şimdi başlangıçtaki sıvı basıncı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? P sıvı HDG ile bulunuyordu. Sıvı basınç kuvveti nasıl bulunuyormuş? Tabii tabandakini soruyor. Taban alanındaki. Tabandaki. Tabandaki sıvı basıncı, sıvı basınç kuvveti nasıl değişir diyor. Tabandaki sıvı basıncı HDG'ymiş. Sıvı basınç kuvveti de bunu S ile çarpıyoruz arkadaşlar. HDG S ile çarpıyoruz. Bakın şimdi bu sıvıyı eğer ben kesiti 2S olan kaba dökersem ne olur arkadaşlar? Elimizde ne kadar hacimli sıvı var? H çarpı S. Bunu 2S'ye bölersem taban alanına yüksekliği bulmuş olurum. Yani artık benim sıvım H yüksekliğinde değil, H bölü 2 yüksekliğinde. Şimdi demek ki tabandaki sıvı basıncı ne yaptı arkadaşlar? Azaldı. H bölü 2 dG oldu. Sıvı basıncı azaldı. Peki sıvı basınç kuvvetini bulalım. Sıvı basınç kuvveti de bu basıncı bulduk. H bölü 2 dG'yi taban alanıyla çarptık. 2S ile çarptık. Yine eşit oldu. HDGS çıktı. Sıvı basınç kuvveti değişmedi arkadaşlar. Demek ki düzgün kaplarda sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığı kadardır diyoruz. Değişmiyor. Düzgün bir kapsa değişmiyor diyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz bundan bahsedelim. Bakın bu anlatacağım önemli. Sıvı basınç kuvvetinin en önemli notu bu anlatacağım not. Şimdi bir sıvının arkadaşlar, bakın bir kaba döktüğümüz düzgün bir kapta sıvının ağırlığını hesaplamak istesek nasıl hesaplarız? Bakın sıvının ağırlığı şöyle hesaplanıyor. Hacimle yoğunluğunu çarpıyorsunuz, kütleyi buluyorsunuz, sonra da yerçekimi ivmesiyle çarpıyorsunuz. Peki hacmi nasıl hesaplıyorduk? Taban çarpı yükseklikten, yani H çarpı S'den hesaplıyorduk. Yani bu sıvının ağırlığını hesaplamak isteseniz HSDG çıkıyor. Peki sıvı basınç kuvvetini hesaplamak isteseniz ne yapıyorduk? Sıvı basıncını buluyorduk HDG'den. Taban alanıyla çarpıyorduk tabandaki sıvı basınç kuvveti bulunurken. Ne oldu arkadaşlar? Eşit çıktı bakın. Sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşit çıktı. Yani sıvı ağırlığı kadar basınç kuvveti uyguluyor. Şimdi demek ki düzgün bir kapta böyle. Peki ben bu kabı diyor. Bakın taban alanı S olan şöyle bir kaba dökseydim diyor. Bakın taban alanı aynı şekilde olan bu kaba dökseydim.
Ama genişleyen bir kaba dökseydim. Şimdi bu sıvıyı bu kaba dökerseniz aynı yüksekliğe gelmez arkadaşlar. Dikkat ederseniz daha az yüksek olacaktır. Çünkü genişleyen bir kap oldu. Atıyorum yüksekliğini bulsanız 0,8 H falan olacak. H'tan daha küçük olacak. O zaman sıvı basınç kuvvetini hesaplamak isteseniz bakın sıvı 0,8 HDG çarpı S olacak. Sıvı basınç kuvveti yani sıvının ağırlığından daha küçük çıkıyor bu kapta. Sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığı. Sıvının ağırlığı ne kadardı? Bakın HDGS'ydi. Demek ki ağırlığın bir kısmı yanlara gidiyor arkadaşlar. Tabandaki sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçük oluyor. Şimdi geldik. Bakın şöyle bir kaba dökseydik bu kabı. Yukarı doğru gitgide daralan bir kaba dökseydik. Taban alanı S kadar olan ama gitgide daralan bir kaba döksem, aynı sıvıyı götürsem döksem dar bir kap olduğu için bu sefer de bakın bu sefer de H'tan daha yüksek olacaktı. Niye? Dar bir kap çünkü bu. H kadar olmayacak. Mesela atıyorum yüksekliğine 1.2 H diyelim. Sıvı basınç kuvvetini hesaplamak isteseniz 1.2 HDG çarpı S diyecektik. Yani sıvı basınç kuvveti ne oluyor arkadaşlar? Bakın bu sefer sıvının ağırlığından büyük çıkıyor. Sıvının ağırlığı HDGS'ydi, unutmayalım. Aynı sıvı ama daha fazla basınç kuvveti yapıyor. Yani yan yüzeyler aşağı doğru ne yapıyor arkadaşlar? Bastırıyor. Bakın sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından daha büyük oluyor. O zaman bunu genelleyebiliriz arkadaşlar. Bu üç tane kabı görür görmez tanıyın ve bunu genelleyebiliriz. Demek ki bir kaba taban alanını bilmiyorum ama kabın şekline bakıyorum. Bakın G ağırlığında bir sıvı koyduk. Kap böyle ise ağırlığın bir kısmı yanlara gidiyor. Sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçük. Kap düzgünse demek ki sıvının ağırlığı kadar, sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığı kadar. Kap yukarı doğru daralan bir kapsa, şöyle ise içine G ağırlıklı sıvı koydunuz diyelim. Bakın yan yüzeyler de aşağı doğru bastırdığı için tabandaki sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından ne oldu diyoruz? Büyük oldu diyoruz. Bunun matematiksel dayanakları tabii yukarıdaki örnek. Matematiksel olarak bunu ispatladık. Neymiş? Düzgün kaplarda sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşit. Yukarı doğru genişleyen kaplarda daha küçük, yukarı doğru daralan kaplarda daha büyüktür diyoruz. Matematiksel dayanağı da vardır diyoruz.
Geldik şu örneğe. Mesela böyle bir kapta arkadaşlar. Bakın sıvı varken diyor. Şekil 1'de kabın içerisinde tamamen sıvı dolu diyor. Ben bu kabı ters çevirirsem diyor arkadaşlar bakın. Kap ters çevrilirse diyor. Tabandaki sıvı basıncı nasıl değişir? Sıvı basınç kuvveti nasıl değişir? Zemine yapılan basınç nasıl değişir? Zemine yapılan basınç kuvveti nasıl değişir diyor. Şimdi arkadaşlar kabı tamamen ters çevirdik. Tamamen dolu bir kap bu. D üst kütleli sıvıyla dolu. Bakın kabı ters çevirince sıvının yüksekliği değişmiyor gördüğünüz gibi. Sıvının yüksekliği aynı. H yüksekliğinde. Derinliği değişmiyor. Tabandaki sıvı basıncı değişmez diyoruz o yüzden. HDG idi, yine HDG olacaktır. Sıvı basıncı değişmez. 1. Geldik sıvı basınç kuvvetine. Görüyoruz ki daha dar bir yüzey alanına oturtuluyor. 2S'den S'ye getiriliyor. Hesaptan yapalım. Bakın bunu hesaptan yapabiliriz. Deriz ki sıvı basınç kuvveti ne kadardı başlangıçta? HDG çarpı 2S idi. Şimdi HDG çarpı S oldu. Sıvı basınç kuvveti ne yaptı? Azaldı deriz. Peki zemine yapılan basınç nedir arkadaşlar? Zemine yapılan basınç katı basıncıdır. Yani kabın içerisinde sıvı varsa zemin kabın içerisindeki sıvıyı görmez arkadaşlar. Yani bir şişenin içerisinde sıvı varsa siz bunu masanın üzerine koyarsanız sıvıyı hissetmez masa. Neyi hisseder? O kabın, o şişeyi hisseder. Şişenin ağırlığını hisseder. Dolayısıyla zemine yapılan basınç ağırlık bölü yüzey alanıdır diyoruz. Zemine yapılan basınç G bölü 2S idi. Bakın ters çevirirsek zemine yapılan basınç artık son durumda P üssü diyelim ona G bölü S oldu. Taban alanı küçüldüğü için tabana yaptığı basınç P iken 2P olur diyoruz. Zemine yapılan basınç artar. Yani zemin deyince aklımıza katı basıncı ve katı basınç kuvveti gelecek. Peki zemine yapılan basınç kuvveti neydi arkadaşlar? Kabın ağırlığına eşitti. Katılarda basınç kuvveti ağırlığa eşitti. Ters çevirince yine ağırlığa eşit olacak. Son durumda arkadaşlar toplam ağırlık değişmediği için zemine yapılan basınç kuvveti değişmez diyoruz. Tekrarlıyoruz arkadaşlar. Sıvı basıncı değişmedi çünkü sıvı seviyesi değişmedi. Sıvı basınç kuvveti azaldı çünkü sıvı ne yaptı arkadaşlar? Taban alanı azaldı. Zemine yapılan basınç arttı çünkü kabın dar kesitine oturttuk. Artık dar kesitine oturttuğumuz için basınç ne yaptı? Arttı. Ama zemine yapılan basınç kuvveti değişmedi. Ağırlık değişmedi. Şimdi daha önemli bir soruya geliyoruz arkadaşlar. Bu kabın bir kısmında sıvı olsaydı peki ne yapacağız şimdi? Şöyle bir kap olsun arkadaşlar bakın.
Şöyle bir kapta biraz sıvı var diyoruz şimdi bunda. Bakın biraz sıvı var, biraz da boşluk var. Ben bu kabı diyor ters çevirirsem diyor. Yani geniş bölümüne oturtursam, tabandaki sıvı basıncı, sıvı basınç kuvveti, zemine yapılan basınç ve zemine yapılan basınç kuvveti nasıl değişir diyor. Kabı ters çevirdim arkadaşlar. Şimdi ne olacak bakın. Ben bu kabı ters çevirirsem, daha geniş yüzeye oturtursam artık bu sıvı aynı yükseklikte mi olacaktır? Daha mı az yükselecektir? Ne diyoruz arkadaşlar? Bakın kesitini genişletirsek, daha geniş yüzeye oturtursak artık sıvı o kadar yükselmeyecektir. Bakın daha az yükselecektir. Mesela H kadarken H'tan daha az olacaktır diyoruz. Atıyorum 0,8 H oldu yani. O zaman sıvı basıncı ne yapacak? Bakın sıvı basıncı HDG idi, 0,8 oldu. Ne yaptı? Azaldı. Peki sıvı basınç kuvvetini nasıl yapacağız? Bakın hesap yapamıyoruz. Kesitin ne kadar arttığını, azaldığını bilemiyoruz arkadaşlar. O yüzden şu üstteki yoruma tekrar geri dönüyorum. Bakın şu üstteki yoruma dikkat. Kabın şekline bakıyoruz. Kap yukarı doğru genişliyorsa sıvının basınç kuvveti yanlara gidiyordu. Ağırlıktan küçüktü. Kap daralıyorsa yan yüzeylerde aşağı doğru bastırıyordu. Sıvı basınç kuvveti ağırlıktan daha fazla oluyordu. Bu yoruma ihtiyacım var bu soruyu çözerken. Bakın başlangıçta ağırlığın bir kısmı ne yapıyor arkadaşlar? Yan taraflara gidiyor. Görüyor musunuz? Yanlara gitti. Sıvı basınç kuvveti başlangıçta ağırlıktan küçüktü. Şimdi yan yüzeyler de aşağı doğru bastırıyor. Sıvı basınç kuvveti ne oldu? Ağırlıktan daha büyük oldu. Sıvı basınç kuvveti arttı diyoruz. Geldik zemine yapılan basınç. Yani o gözüküyor. Taban alanı ne yaptı arkadaşlar? Genişledi. Taban alanı S kadarken artık S'den daha geniş oldu. Onu katı gibi düşünüyoruz. Katılarda basınç ve basınç kuvveti gibi düşünüyoruz. Zeminde ise kesit alanı artarsa basınç ne yapacaktır? Azalacaktır diyoruz. Zemine yapılan basınç kuvveti neydi peki? O toplam ağırlığa eşitti. Toplam ağırlık değişmediği için zemine yapılan basınç kuvveti katı basınç kuvvetidir. Katılarda değişmiyordu, ağırlığa eşitti diyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli bir soru. Burada kabın şekli çok önemli demek ki. Nasıl bir kapta olduğu önemli sıvı basınç kuvveti açısından. Genelde de bakın kovalar böyle yapılır. Kovalar şekil 1'deki gibi yapılır. Ağırlığın bir kısmı yanlara gitsin. Tabana yapılan basınç kuvveti ağırlıktan az olsun diye, daha dayanıklı olsun diye kovalar böyle yapılır genelde.
Şimdi geldik arkadaşlar dersin en önemli kısmına. Sıvıların basıncı ve basınç kuvvetini nasıl ilettiğine. Yani Pascal prensibine bakın. Pascal prensibi ne diyor bize? Şimdi bunu anlatacağız. Şimdi bunu anlatmak için ilk önce şöyle bir kap çizeceğim size bakın. Böyle bir kapta bir miktar sıvı olsun. Üst tarafı S kadar olan, alt tarafı 3S olan bir kap olsun mesela bu. Bakın. Şimdi burada D özkütleli bir sıvı var diyelim ve sıvının derinliği arkadaşlar H kadar olsun. Bakın tabandaki sıvı basıncı nasıl hesaplanıyor? HDG'den hesaplanıyor. Sıvı basınç kuvveti nasıl hesaplanıyor peki? HDG'yi ne yapıyoruz? 3S ile çarpıyoruz. Şimdi aynı kabı alıyoruz arkadaşlar. Bakın aynı kabı alıyorum. Şöyle yan tarafa getiriyorum. Bu kaba bakın yukarısına bu S kesitli kısmına bir tane piston koyuyorum. Şuraya bir tane piston ekliyorum. Ve buna yukarıdan bir kuvvetle bastırıyorum. Bakın şuraya bir piston, S kesitli bir piston koyuyorum. Çok ince, ağırlığı önemsiz. Ve yukarıdan F kuvvetiyle bastırıyorum. İşte arkadaşlar sıvılar basıncı her noktaya ne yapıyor? İletiyor. Aşağıdaki bu K noktası KL yüzeyindeki her noktaya bu kuvveti iletiyor arkadaşlar. KL yüzeyindeki artık basınç şöyle hesaplanıyor. Bakın HDG kadar sıvı basıncı vardı. Bir de ben F bölü S mi uyguladım? F kuvvetimi uyguladım. F'in S'ye yaptığı basıncı her noktaya ayrı ayrı, her noktaya ayrı ayrı ne yapıyor? İletiyor. KL yüzeyinin tamamındaki sıvı basıncı artık HDG artı F bölü S oluyor. Şimdi geldik basınç kuvvetine. Katı olsaydı bakın katı bir çiviye, unutmayın, katı bir çiviye kesiti ne olursa olsun F kuvveti uyguluyorsanız ne kadar iletiyordu? F kadar iletiyordu. Ama sıvılarda böyle değil. Şimdi hesaplayınca göreceksiniz. Bakın sıvı basınç kuvveti nasıl bulunuyordu? Basıncı buluyorduk. Basıncı bulduk. HDG artı F bölü S. Basıncı bulduktan sonra yüzey alanıyla çarpıyorduk. Yani 3S ile çarpıyoruz. Çarparsanız bakın HDG çarpı 3S artı S'ler sadeleşince 3F kadar basınç kuvveti ne yaptı? Arttı. Bakın şekil 1'de HDG 3S'ti. Şimdi HDG 3S artı 3F oldu. Yani ben bir kuvvet uyguladım. Bakın yukarıda bir tane kuvvet uyguladım. Görüyor musunuz? Ama aşağıya iletilen kuvvet kaç F oldu? 3F oldu. Çünkü yüzey 3 katı olduğu için her noktaya basıncı ayrı ayrı ilettiği için kuvveti 1 iken 3'e çıkarttı. Sıvıların bu özelliği vardır arkadaşlar. Her noktaya basıncı iletirler. Sıvılar, bakın notumuz şu, sıvılar basıncı her noktaya iletirler. Her noktaya ne yaparlar?
iletirler. Sadece bir noktaya iletmezler diyoruz. O yüzden sizin kuvvetiniz birken bir S'ye bir F uyguluyorsanız onu ne yapıyor? Her noktaya ilettiği için o kuvvetten çok fazla elde edebiliyorsunuz. İşte bundan yararlanarak bir sürü teknolojik alet yapılıyor. Mesela arabalardaki frenler 40 ton ağırlığında tır giderken arkadaşlar küçücük bir adam ayağıyla frene basıyor. Otobüs, tren, tır neyse duruyor. Sıvıların basıncı her noktaya ayrı ayrı iletmesiyle işte o hidrolik yağı frenlere iletiyor ve durduruyor. Arabayı öyle durduruyor. Arabalardaki fren sıvılı. Şimdi geldik. Bundan yararlanarak arkadaşlar sıvı cendereleri yapılıyor bakın. Sıvı cenderesi işte bu prensiple yapılıyor arkadaşlar. Küçük yüzeye küçük bir kuvvet uyguluyorsunuz. Büyük bir yüzeyde büyük bir ağırlığı dengeleyebiliyorsunuz. Küçük bir çocuk bir arabayı dengeleyebiliyor. Büyük yüzeye ne yaparak? Büyük bir ağırlık koyarak. Mesela şöyle diyelim. Küçük bir yüzey olsun. S yüzeyi. Büyük yüzeye büyük bir ağırlık koyduk. S1, S2. Eğer bunlar aynı seviyedeyse bakın arkadaşlar F kuvveti büyük yüzeydeki büyük ağırlığı dengeleyebiliyor. Çünkü F'in yaptığı basınçla G'nin yaptığı basınç işte sıvı tarafından ne yapıyor? Dengeleniyor diyoruz. F bölü S1 kadar basınç yapıyor sol taraftan, G bölü S2'yi ne yapıyor? Dengeliyor diyoruz. Aynı seviyede ise sıvı basınçları neydi? Aynıydı. Demek ki sıvıyla büyük bir ağırlığı dengeleyebiliyorsunuz. Böyle animasyonlar var. Küçük yüzeye bir tane kedi koyuyor. Büyük yüzeyde fili dengeliyor mesela. Şimdi gelelim ikinci durumumuza. İkinci durumumuzda biraz ittirdiğimizi varsayalım. Ama biraz ittirirsek bu sefer sıvıyı da dengelemek zorundayız. F kuvvetiyle. Bakın. F kuvvetiyle bu sefer G bölü S2 bir de arada H kadar fark olsun. H kadar D öz kütleli sıvıyı dengeleyelim. O zaman K noktasındaki basınçla L'deki basıncı eşitleyecek olursak bakın K'daki basınç F bölü S1'dir. L'deki basınç ise G bölü S2 artı H kadar sıvı basıncını dengeliyor. F bölü S1 G bölü S2'den HDG kadar nedir? Büyüktür diyoruz. Üçüncü durumumuz da şu arkadaşlar. Bu durumları bilelim. Mesela biz F kuvvetiyle sağda Sadece sıvı olsa, bakın sadece sıvıyı ittiriyor olsak F bölü S1 mesela şu kadar sıvıyı ittirdik. S2'ye bağlı değildir diyoruz. Bakın K ve L'deki basınçları eşitleyecek olursanız K'daki basınç F bölü S1 kadardır. Sıvıya uygulanan basınç. Sağda sıvı basıncı nasıl hesaplanıyordu? HDG'den hesaplanıyordu. Demek ki S2 kesiti hiç önemli değildir. S2 kesiti 1 kilometre uzunluğunda olsa bile hiç fark etmez. Demek ki F bölü S1 sadece HDG'yi dengeler diyoruz. Bu animasyonu çizelim bakın. Küçük yüzeye kedi, büyük yüzeye fil demiştik. Bunu çizerek gösterelim. Eğer aynı seviyedelerse demek ki S kesitine, bakın S kesitine F kuvveti uygulasak, 2S kesitine mesela G kadar bir kuvvet uygulasak 2S kesitinde 2G ağırlığını, 3S kesitinde aynı anda 3G ağırlığını ne yapabileceğiz? Dengeleyebileceğiz. Hem de aynı anda. F kuvveti demek ki bir tane kuvvet bir sürü pistonu aynı anda aynı sıvıyla sıvıların basıncı her yere iletmesiyle ne yapabilir? Dengeleyebilir diyoruz. Mesela şaşırtma olarak şöyle söyler. Der ki K musluğu kapalı. F kuvveti sadece 2G'yi dengeliyor. K musluğunu açınca buraya bir de 3G koysak F kuvveti değişir mi? Değişmez. Yani bu K musluğunu koymak veya koymamak arasında hiçbir fark yoktur diyoruz. Buraya bir musluk koymak demek ki F kuvvetinin büyüklüğünü değiştirmiyor. Çünkü sıvılar basıncı her noktaya ayrı ayrı ne yapıyor? İletiyor. Demek ki bir tane kuvvetle bir sürü ağırlığı dengeleyebiliriz. Mesela bir tane yorum sorusu çözelim arkadaşlar. Bir tane yorum sorusu çözelim bu pistonlarla ilgili. F kuvveti olsun. Öbür tarafta G ağırlıklı bir cisim olsun bakın. S1, S2. Diyor ki aynı F kuvvetiyle daha ağır, daha büyük bir ağırlığı dengelemek için S1, S2 yüzeyleri ne yapılmalıdır diyor arkadaşlar. Bakın ne yapacağız demek ki? F bölü S1 ve G bölü S2.
Eşitliyoruz birbirine. F bölü S1 G bölü S2. F kuvvetini değiştirmeden G'yi büyütmek istiyorum. Bakın G'yi çekerseniz buradan F çarpı S2 bölü S1 olur. G'yi çektiniz. F ile S2 çarpım durumunda. Diyor ki ne diyor bize? F'i değiştirmeyeyim. F aynı F olarak kalsın. F sabit. Yani G'yi arttırmak istiyorsam demek ki o zaman S2 yüzeyini ne yapacağım? Artıracağım. Bu S2 yüzeyi daha geniş olsaydı arkadaşlar daha ağır bir cismi dengeleyebilirdim. S1 yüzeyi de demek ki ne yapılmalı? Ters orantılı. S1 yüzeyi de küçültülmeli. F'in S1'e yaptığı basınç ne kadar büyük olursa F bölü S1 basıncı bir basınç arkadaşlar. Ne kadar büyük olursa o G ağırlığı o kadar büyük olur. Daha büyük bir şeyi dengelerim. Demek ki basıncı arttırmak için S1'i ne yapmak lazım? Küçültmek lazım. Notumuz şu arkadaşlar. Küçük yüzeye küçük kuvvet uygulayarak büyük yüzeydeki büyük ağırlığı dengeliyoruz. Demek ki S1 yüzeyini küçülttükçe daha fazla basınç yaparız. O yüzden daha büyük bir ağırlığı dengeleyebiliriz diyoruz. Sıvı cendereleri ile ilgili mesela bir tane çıkmış soru yapalım. Sayısal bir soru. Bakın diyor ki ama yorum sorusu. Bir tane G ağırlıklı cisim sol tarafta bakın. Piston var. Sağda da G ağırlıklı bir piston var. Ama yüzeyi daha geniş olduğu için basıncı daha az ve daha yukarıda duruyor. H kadar. Bu X pistonu, bu Y pistonu olsun. D özkütleli bir sıvıyla ne yapıyorlar? Dengede duruyorlar. Soru şu. Diyor ki X pistonu sıvıdan alınırsa denge nasıl sağlanır? Denge ne olur? Ben de şunu sorayım. Y pistonu sıvıdan alınırsa denge nasıl sağlanır? Bunu da ben soruyorum. İki soru var. A şıkkını üniversite sınavında sordular. B şıkkını da ben soruyorum. Şimdi bakın. G ağırlıklı bir cisim var sol tarafta. Bir basınç yapıyor. Nedir diyoruz basıncı? G bölü S. Sağda da G ağırlıklı cisim var ama 2S yüzeyli olduğu için basıncı daha az. İşte bu basınç farkını sıvıyla dengeliyoruz. HDG. HDG kadar basıncı daha fazla demek ki. K'daki basınç ve L'deki basıncı eşitliyoruz arkadaşlar. K'daki basınç G bölü S, L'deki basınç G bölü 2S artı HDG. Matematik bizi buraya kadar götürüyor. Bundan sonrasını biz kendimiz yapacağız. Bakın buradan G bölü S'den G bölü 2S'yi çıkartıyoruz.
G bölü S'den G bölü 2S'yi çıkartırsanız HDG'yi buluyorsunuz. G bölü S'den G bölü 2S'yi çıkartırsanız G bölü 2S kalır. Demek ki G bölü 2S HDG'ymiş. Bunu öğrendik. Bakın HDG kadar basınç G bölü 2S'ymiş. Şimdi diyor ki X pistonunu sıvıdan alırsam ne olur arkadaşlar? A şıkkında X pistonunu alırsam Y pistonu sol taraftan bastıracaktır. Bakın. Sol tarafı çünkü boşalttık. Y pistonu sağ taraftan bastırdı. G bölü 2S kadar basınç yaptı. Ve sıvı sol tarafta yükselecektir. Ve A şıkkında ne bulduk arkadaşlar? Bakın biz G bölü 2S'nin HDG'ye eşit olduğunu bulduk. Getirip yerine yazıyoruz burada işte. G bölü 2S HDG'lik basınç yapıyormuş demek. Arada H kadar fark varmış. A şıkkını bulmuş olduk. Geldik B şıkkına. Y pistonunu alırsam X pistonu iyice bastıracak arkadaşlar bakın. X pistonu iyice bastıracak. Çünkü sağ taraf boşaldı. Sol taraf iyice aşağıya inecek diyoruz. Peki ne kadar olacak? G bölü S'yi hesaplıyoruz. Bakın şimdi bunu hesaplarken şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki G bölü 2S HDG'yi dengeliyorsa o zaman 2'yi yukarı atarsam G bölü S 2HDG'yi dengeler. Yani aradaki fark bu sefer 2H olacaktır diyoruz. 2H kadar sıvıyı dengeler. X pistonunu alınca sadece Y kaldığında A şıkkındaki gibi olur. Bakın çözmüş olduk. Y pistonunu aldığımız zaman sadece solda X kaldığında da B şıkkındaki gibi olur diyoruz. Soruyu çözmüş olduk. Bu üniversite sınavında çıkmış bir sorunun aynısıydı A şıkkı. B şıkkında ben sordum ve sıvı basınç kuvvetini de bitirmiş olduk. Sıvı cenderelerini de yapmış olduk diyoruz. Bir dahaki videoda da gaz basıncını yapacağız arkadaşlar. Hepinize iyi günler.